Hakikatin peşindeki tüm dostlara yeniden merhaba. Bu videoyu şu an kapatmak senin için en güvenli seçenek olabilir. Hatta belki de yapman gereken en mantıklı şey budur. Çünkü birazdan duyacakların, şimdiye kadar büyük bir titizlikle inşa ettiğin kimliği, üzerine titrediğin inanç sistemlerini ve yıllardır peşinden koştuğun o spiritüel yolculuğu yerle bir etme potansiyeline sahip. Sana anlatılan o tatlı masalların, o gelecekteki kurtuluş vaatlerinin konforuna sığınmak istiyorsan lütfen şimdi git. Ama eğer buradaysan, eğer o içindeki derin ve tanımlanamayan huzursuzluk seni buraya kadar sürüklediyse o zaman senden tek bir şey istiyorum. Bu videoyu sonuna kadar izle. Zihninin itiraz etmesine, egonun savunmaya geçmesine rağmen izle. Çünkü videonun sonuna geldiğinde neden yıllardır aradığın şeyi bulamadığını değil, onun neden başından beri senin aldığın her nefeste, gözlerinin arkasındaki o sessiz bakışta saklı olduğunu anlayacaksın. Bu bir bilgi videosu değil, bu bir hatırlama seansı. Başlıyoruz. Aydınlanma arayışının kendisi aydınlanmanın önündeki tek ve en büyük engeldir. Bu cümle sana ilk başta çözülmesi zor bir paradoks gibi gelebilir ama aslında hayatın boyunca duyabileceğin en tehlikeli gerçektir. Tehlikeli diyorum çünkü bunu zihinsel bir kavram olarak değil de tüm hücrelerinle bir kez kavradığında spiritüel yolculuğun o an sona erer, tamamlanmaz, biter. Tıpkı çölde su sandığın bir serabın yanına yaklaştığında yok olması gibi o yolun aslında hiç var olmadığını anlarsın. Sana yıllarca bir yolda olduğun, bir merdiveni tırmandığın söylendi. Gelişiyorsun, tekamül ediyorsun, titreşimini yükseltiyorsun ve uyanıyorsun denildi. Eğer yeterince uzun süre meditasyon minderinde oturursan, eğer diyetini mükemmelleştirirsen, eğer çakralarını dengelersen ya da çocukluğunda yaşadığın o son travmayı da şifalandırırsan, işte o zaman o vaat edilen topraklara, o nihai huzur haline ulaşacağın söylendi. Bu fikir, milyar dolarlık devasa bir kişisel gelişim endüstrisini besleyen en güçlü yakıttır. Kitaplar, seminerler, inzivalar, özel nefes teknikleri hep bu temel fikre dayanır. Sana sürekli olarak şu mesaj verilir. Sen şu an eksiksin, sen şu an yeterli değilsin ve dışarıdan alacağın bir bilgi, bir uyumlama ya da bir pratikle tamamlanacaksın. Ancak büyük düşünür Jiddu Krishnamurti'nin dediği gibi gerçek yolu olmayan bir ülkedir. Ona herhangi bir patikadan, herhangi bir din veya mezhepten, herhangi bir teknikten geçerek ulaşamazsınız. Çünkü ulaşmaya çalıştığınız yer zaten şu an ayaklarınızın bastığı yerdir.
Sen spiritüel bir deneyim yaşayan bir insan değilsin. Hatta meşhur sözün aksine insan deneyimi yaşayan bir ruh bile değilsin. Sen kendinden ayrıymış gibi davranıp, kozmik bir saklambaç oyununda kendini arayan gerçekliğin ta kendisisin. Bunu biraz daha derinleştirelim ve bilimin en uç noktasına, maddenin doğasına inelim. Ünlü fizikçi David Bohm, evrenin holografik yapısından bahsederken, her parçanın bütünün bilgisini taşıdığını söylemişti. Yani parça bütünden ayrı değildir, parça bütünün farklı bir formda ifadesidir. Sen okyanustaki bir damla değilsin, Mevlana'nın yüzyıllar önce fısıldadığı gibi, sen damladaki okyanussun. Ama sorun şu ki, kendini okyanustan kopmuş, kıyıya vurmuş ve güneşin altında kurumaktan korkan küçük, çaresiz bir su birikintisi sanıyorsun. Bu noktada modern bilimin bize sunduğu en sarsıcı gerçeklerden birine, kuantum fiziğine ve gözlemci etkisine bakmamız gerekiyor. Çift yarık deneyini duymuş olabilirsin ama bunun senin varoluşun için ne anlama geldiğini hiç gerçekten düşündün mü? Fizikçiler bir elektronu fırlattıklarında, o elektron gözlemlenmediği sürece bir dalga gibi, bir olasılık bulutu gibi davranır, aynı anda her yerdedir. Ancak bir bilinç, bir gözlemci ona baktığında, o dalga fonksiyonu çöker ve elektron tek bir konumda maddeleşir. Yani gerçeklik, sen ona bakana kadar katı ve sabit değildir. Gerçeklik, senin bakışınla, senin dikkatinle şekil almayı bekleyen bir oyun hamurudur. Sen bu evrenin içinde pasif bir izleyici, başına gelen olayların kurbanı değilsin. Sen, baktığı her yerde gerçekliği var eden o nihai gözlemcisin. Dışarıda senden bağımsız, senin algından ayrı, nesnel ve değişmez bir evren yok. Alan Watts'ın o eşsiz üslubuyla dediği gibi, sen bu evrene dışarıdan gelmedin, sen bu evrenden dışarıya doğru büyüdün. Tıpkı bir elma ağacının elma vermesi gibi, bu evren de seni verdi. Şimdi rüyalarını düşünmeni istiyorum. Bu, durumu anlaman için en güçlü analojilerden biridir. Gece yatağına yattığında zihnin koca bir dünya yaratır. Rüyanda bir bedenin vardır, bir ismin vardır, etrafında binalar, ağaçlar, konuştuğun insanlar ve hatta korktuğun canavarlar vardır. Rüyadaki o karakter, yani rüya benliği, o an her şeyi gerçek sanır. Bir canavardan kaçarken kalbi gerçekten çarpar, yüksekten düşerken korkuyu gerçekten hisseder. O an rüya karakterine gidip aslında şu an sıcak yatağında uyuduğunu söylesen sana inanmaz. Çünkü deneyimi ona o dünyanın gerçek olduğunu, duvarların sert olduğunu haykırır. Peki sabah uyandığında ne olur? O binalar, o insanlar, o canavarlar ve en önemlisi o rüyadaki sen nereye gider?
Hepsi bir anda buharlaşır ve çok derin bir şeyi fark edersin. Rüyadaki o devasa şehir de, o korkunç canavar da, o kaçan karakter de aslında sadece senin zihnindi. Senin zihnin kendine bir çokluk, bir kalabalık, bir öteki gibi görünüyordu. Tek bir bilinç, sayısız forma bürünmüştü. İşte şu an, tam da bu anda olan şey budur. Sen gözlerini açmış bu videoyu izleyen, bir odada oturan bir bedene sahip ayrı bir birey olduğunu sanıyorsun. Bu, uyanıkken gördüğün rüyadır. Advaita Vedanta felsefesinin binlerce yıldır işaret ettiği gerçek şudur. Gözlemleyen ve gözlemlenen aynı şeydir. Dışarı bakan rüya görür, içeri bakan uyanır diyen Carl Jung, tam olarak bu mekanizmayı anlatıyordu. Dış dünya dediğin şey, senin içsel durumunun devasa bir aynasından ibarettir. Sen aynadaki yansımayı değiştirmek için aynayı ovalayıp duruyorsun. Oysa değişmesi gereken şey aynaya bakan yüzün, yani senin kendi varlığına dair algındır. Burada karşımıza çıkan en büyük yanılsama ise zamandır. Zihin, sürekli olarak geçmişin pişmanlıkları ve geleceğin endişeleri arasında gidip gelir. Sana sürekli olarak henüz hazır değilsin, gelecekte bir gün aydınlanacaksın, gelecekte mutlu olacaksın der. Eckhart Tolle'nin şimdinin gücünde vurguladığı gibi, zaman en büyük psikolojik engeldir. Çünkü gelecek diye bir şey yoktur. Hiç kimse geleceği deneyimlememiştir. Deneyimleyebileceğin tek an şimdidir. Gelecek geldiğinde o da şimdi olarak gelecektir. Eğer aydınlanmayı, mutluluğu veya zenginliği gelecekte bir noktaya koyarsan, onu sonsuza dek ulaşılmaz kılarsın. Çünkü yarın asla gelmez. Zihin beklemeyi sever. Beklemek, egonun varlığını sürdürme yöntemidir. Ben henüz tam değilim düşüncesi, egoya üzerinde çalışacağı bir proje verir. Oysa sen zamanın içinde hareket eden bir varlık değilsin. Zaman senin içinde, senin bilincinde hareket eden bir kavramdır. Sen zamansız olansın. Peki neden bunu hissedemiyorsun? Neden bu sonsuz güçle, bu dinginlikle aranda bir perde var gibi hissediyorsun? İşte burada devreye gölge benlik giriyor. Toplum, ailen ve eğitim sistemi sana yıllarca ne olman ve ne olmaman gerektiğini öğretti. Şöyle davranma, çok ses çıkarma, bencil olma, öfkeli olma dendi. Sen de kabul görmek, sevilmek için kendi parçalarını, kendi gücünü, kendi öfkeni ve hatta kendi ışığını karanlık bir bodruma kilitledin. Jung buna gölge der. Spiritüel arayışında çoğunlukla sadece iyi ve pozitif olmaya çalışarak gölgeni daha da büyütüyorsun. Gerçek uyanış sadece ışığa bakmakla değil, kendi karanlığını da kucaklamakla olur.
Kendini yetersiz hissettiğin, kıskandığın, korktuğun o anlar senin hatalı üretim olduğunu göstermez. Onlar senin henüz ışık tutmadığın, henüz benim deyip bağrına basmadığın parçalarındır. Sen tam ve bütünsün. Hem ışıksın hem karanlık, hem azizsin hem günahkar. Hepsini kapsayan o geniş farkındalıksın. Bu yüzden kendinle savaşmayı bırak. Bunu inkar edilemez kılan kanıt, laboratuvarlarda veya eski parşömenlerde değil, senin doğrudan deneyiminde saklıdır. Kendine şu soruyu dürüstçe sor. Hayatında bilincinin dışında tek bir şey deneyimledin mi? Düşüncelerin nerede beliriyor? Bilincinde. Duyguların nerede yükseliyor? Bilincinde. Gördüğün bu ekran, duyduğun bu ses, oturduğun koltuğun hissi nerede? Hepsi farkındalığının içinde. Dışarıda bağımsız bir dünya olduğu fikri bile şu an bilincinde beliren bir düşünceden ibarettir. Bilincin dışına çıkıp bilincin olmadığı bir dünyayı doğrulayamazsın. Çünkü herhangi bir doğrulama işlemi de yine bilincin içinde gerçekleşecektir. Bu noktada spiritüel arayışın neden bir tuzak olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Bir şeyi aramak, onun yokluğunu onaylamaktır. Mutluluğu aradığında evrene ve kendine şu mesajı verirsin: Ben mutsuzum. Huzuru aradığında beyan ettiğin şey huzursuzluktur. Arayışın kendisi aranan şeyin eksikliğini yaratır ve bu eksikliği sürekli kılar. Nisargadatta Maharaj'ın dediği gibi arayan aranan şeydir. Kendini kendinle arıyorsun, gözün kendini görmeye çalışması, dişin kendini ısırmaya çalışması gibi nafile bir çaba bu. Sen varoluşun kendisisin. Yokluk senin için imkansızdır. Hiçlikten gelmedin ve hiçliğe gitmeyeceksin. Çünkü hiçlik adı üstünde yoktur ve var olan bir şey var olmayan bir şeyden türeyemez. Demek ki sen hep vardın. Formun değişebilir, bedenin bir giysi gibi eskiyip düşebilir ama o bedene hayat veren, o bedenin içinden dünyaya bakan, ben varım hissinin özü olan o farkındalık sonsuzdur. Sen sonsuzluksun ve şu an, burada, kısıtlı bir insan deneyimi yaşamanın nasıl bir şey olduğunu tadıyorsun. Bu gerçeği sadece entelektüel bir bilgi olarak değil, bir yaşam pratiği olarak ele aldığımızda işler çok daha ilginçleşiyor. Manifestasyon, çekim yasası ve benzeri konularda bildiğin her şey ters yüz oluyor. Genellikle bize istediğimiz şeyleri kendimize çekmemiz gerektiği öğretilir. Sanki biz burada duruyoruz, istediklerimiz ise uzakta bir yerlerde ve onları mıknatıs gibi çekmeliyiz. Bu, ayrılık illüzyonunu güçlendiren bir yanılgıdır. Eğer sen tek gerçekliksen, eğer sen her şeysen, o zaman istediğin şey senden uzakta olamaz. İstediğin şey, senin henüz aktive etmediğin bir parçandır. Sen bir şeyi kendine çekmezsin. Sen o şey olduğun versiyonuna geçiş yaparsın. Buna seçim yasası diyebiliriz.
Neville Goddard'ın öğretilerinde derinleştiğimizde, temel mekanizmanın arzu etmek değil, olmak olduğunu görürüz. Mükemmel bir sağlık mı istiyorsun? O sağlık dışarıda bir yerde değil. O senin sonsuz kuantum potansiyelinin içinde zaten mevcut olan bir frekans. Bolluk mu istiyorsun? O da sensin. Aşk, başarı, huzur, hepsi senin sonsuz benliğinin farklı kostümleridir. Yapman gereken tek şey, bu sonsuz gardıroptan hangi kostümü giymek istediğini seçmektir. Bir şeyi arzulayabilmen, onu zihninde canlandırabilmen ve ona dair bir çekim hissetmen, o olasılığın kuantum alanında zaten var olduğunun kanıtıdır. İnsan, var olmayan bir şeyi hayal edemez. Eğer hayal edebiliyorsan, o frekans mevcuttur. O arzu senin egoist bir isteğin değil, senin yüksek benliğinin, yani gerçekliğin ta kendisinin sana bir fısıltısıdır. Sana diyor ki, bak, bu versiyonun rafta hazır duruyor. Sadece uzan ve onu al, sadece o olduğunu kabul et. Evrenden izin beklemeyi bırak. Evren diye dışarıda kararlar veren, seni yargılayan, sana ödül veya ceza veren bir otorite yok. Otorite sensin, izin sensin, engel de sensin. Senin inançların, senin kabullerin, senin ben kimim sorusuna verdiğin cevaplar, hayat dediğin o üç boyutlu ekranı şekillendiriyor. Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Şu an hayatında yaşadığın her zorluk, her problem, her tıkanıklık senin kim olduğuna dair yanlış bir tanımlamadan kaynaklanıyor. Sen kendini rüyadaki o küçük, incinebilir, sınırlı karakter sandığın sürece o karakterin sorunlarını çözmeye çalışarak ömrünü tüketeceksin. Ama bir an durup, derin bir nefes alıp tüm bu sahneyi izleyen o sessiz tanık olduğunu fark ettiğinde oyunun kuralları değişir. Tanık olan bilinç, yani senin gerçek özün, asla hasta olmaz, asla fakirleşmez, asla ölmez. O, tıpkı sinema perdesi gibidir. Perdede bir yangın sahnesi oynayabilir ama perde yanmaz. Bir sel sahnesi oynayabilir ama perde ıslanmaz. Trajik bir film oynayabilir ama perde ağlamaz. Sen perdesin. Hayatındaki olaylar ise o perdede oynayan filmdir. Kendini filmle özdeşleştirdiğinde acı çekersin. Kendinin perde olduğunu hatırladığında ise özgürleşirsin. Bu en tehlikeli gerçektir çünkü bu bilgi seni kontrol edilemez kılar. Seni korkuyla yöneten her sistem, senin kendini küçük ve sonlu bir beden sanmana muhtaçtır. Ölüm korkusu tüm kontrol mekanizmalarının temelidir. Ama sen sonsuz ve doğmamış, ölmez bir bilinç olduğunu bildiğinde seni neyle korkutabilirler? Hiçbir şeyle. Sana dışarıdan bir ürün, bir statü, bir kurtarıcı satamazlar çünkü sen zaten her şey olduğunu bilirsin. Artık nasıl sorusunu sormayı bırak. Nasıl aydınlanırım? Nasıl zengin olurum? Nasıl iyileşirim?
Bu sorular zihnin seni oyalama taktikleridir. Nasıl sorusu, şu an olduğun hal ile olmak istediğin hal arasında bir mesafe, bir zaman ve bir yolculuk yaratır. Unutma, zaman sadece zihinsel bir kurgudur. Sadece şimdi vardır. Geçmiş sadece bir hafıza izi, gelecek ise bir hayal projeksiyonudur. Her ne olacaksan şu an olmalısın. Yani değişim, zaman içinde gerçekleşen bir süreç değil, anlık bir bakış açısı değişimidir. Antik Yunan'da buna metanoia denirdi. Zihnin ötesine geçmek, algıyı tamamen ters yüz etmek. O yüzden şu andan itibaren bir dilenci gibi evrenden bir şeyler istemeyi bırak. Bir imparator gibi zaten sana ait olan toprakları talep et. Ama bunu kibirle değil, derin bir bilinçle ve sükunetle yap. Sağlıklı olduğun o versiyonu şu an içinde hisset. Sadece hayal etme, o ol. Onun gibi düşün, onun gibi yürü, onun gibi nefes al. Dış dünya henüz buna uyum sağlamamış olabilir. Hiç önemli değil. Kuantum fiziğinin bize öğrettiği gibi gözlemci değiştiğinde gözlemlenen de değişmek zorundadır. Aynadaki görüntü cisim hareket ettikten biraz sonra değişir. Sen cisimsin, dünya ayna. Sen içsel gerçekliğinde kim olduğuna dair o kararı verdiğinde ve o frekansta, o ben hissinde sarsılmaz bir şekilde kaldığında, dışarıdaki dünyanın atomlarının senin bu yeni emrine itaat etmekten ve yeniden düzenlenmekten başka şansı yoktur. Yıllardır aradığın o kurtarıcı gelmeyecek. O gemi ufukta görünmeyecek. Çünkü kurtarılacak kimse yok. Beklenen kurtarıcı sensin. Hapishanenin kapısı kilitli değil, hatta ortada bir hapishane bile yok. Sadece senin zihnine çizdiğin hayali parmaklıklar var. Bu videoyu kapatır kapatmaz hayatın kaldığı yerden devam edecek gibi görünebilir. Faturalar, işler, ilişkiler, günlük koşturmacalar. Ama eğer gerçekten dinlediysen bir şeyler geri dönülemez şekilde değişti. Artık o eski uykuna geri dönemezsin. Artık rüyanın içinde rüya gördüğünü bilen birisin ve bu her şeyi değiştirir. Bunun kolay olduğunu söylemiyorum. Zihnin alışkanlıkları güçlüdür ve seni eski sınırlı benliğine, eski konforlu acılarına çekmek isteyecektir. Korku, endişe ve şüphe kapını çalacaktır. Ama her seferinde hatırla, bunlar sadece perdeden geçen gölgeler. Sen o sarsılmaz, lekelenmez, sonsuz farkındalıksın. Aramayı bırak, olmayı seç. O şey zaten senin çünkü o şey zaten sensin. Eğer bu bakış açısı zihninde bir kapı açtıysa, kanala abone ol ve bu uyanış yolculuğunun bir parçası ol. Çünkü daha yeni başlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sevgiyle kal.